Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Tahmin edin. Tahmin edin. Hello Neighbor oynayacağız. Ama bug'lı. Bug'lı Hello Neighbor oynayacağım. Yani böyle ya uçacağım, mıknatıslı anahtarı alacağım. Tiny Bleed. Öyle herhalde. Devam. Bekle şimdi. Gel buraya susam. Bunu al. Bunu al. Oo, voilà. Neyse. Arkadaşlar o ses nereden geliyor diyorsunuz. Babamdan geliyor. Neyse. Lop. Uçamadım ki zaten. Evet hadi. Musti. Hmm. Ha, geçenlerde ta uzaya uçurdun ya beni. Ayıp. Bu bak biraz uzun sürecek. Al bunu. Allahu Ekber. Bak. Bak. Nereden çıkacağım zaten hiç belli değil ki. O sırada oradan çıkıyormuş. Bir bakayım. Komşu. Ne gibi olur? Sana aşure getirdim. Aşure. Uyuyor mu lan bu? Allahu Ekber. Allah. Evet bu sefer korkuttu beni gerçekten. Sen hayırdır da beni yakalıyorsun komşu. Şimdi sıçtım ağzına. Allahu Ekber. Bunu koy. Loppi. Oha oha. Evet küçükken oğlum ben bu çöpü nasıl ters durdurdum lan. Tamam şey neyse. Ama onu nasıl durdurdum? Sağ sağ. <laughs> Harbiden ha nasıl yaptım onu? Musti Musti six seven şüphelendi. <laughs> Evet. Sıçarım ha. Tövbe estağfurullah. Komşuyu delirttik. Şimdi ben burada ne yapacağım? Hmm. Aa, buna bak.
Nasıl? Bir dakika. Oyunun böyle olması mı gerekiyor? Uy. Uy. Tamam, bunu aldım. What the f- Ne? Çıkabilir miyim artık? Bir tane. Şimdi görmüştüm bunu bir YouTuber'dan tabii. Diyordu adam böyle yapıyordu. Ben de şimdi onu deneyeceğim. Böyle alıyormuş, atıyormuş. Ben buradan arabanın Musti speedrunlıyor. Musti speedrun modunu açtı. Evet, uç. Bismillahirrahmanirrahim. Beni ne ara gör? Buzlu mu? Buzlanmış çünkü onu dost modundan çıkardım. Ya sanki evine atom bombası attım ya. Sanki evine at... Cebinde anahtar var mı? Salak. <laughs> Çöpü ters durdurduğuma hala inanamıyorum ya. <laughs> Nasıl yaptıysam yani. Yetenek diyelim. Aramızda kalsın. Bunu kimse yapamaz. Gerçek. Allahu Ekber. Bizim boyumuz yetiyormuş ki. Yetmiyormuş. YouTuber'lardan görüyorum. Böyle alıyordu. Oo. Yanlışlıkla yaptım. At bunu, benim bununla işim yok. Bana bunu ver. Lan. Şimdi. Musti Bey speedrunlamayı hala biliyor. <laughs> Bu sefer seninle bölüm çıkmış. Maymuncuk yok oldu. Tövbe estağfurullah. Musti uçtu, hadi eyvallah. Komşum neredesin? Sana şaka yapacağım. Komşu. Sana şaka yapacağım. Gel. Komşu nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. <laughs> Beni gördüysen bunu atarım. Kafanı delerim. Ah. Hmm, Ben speedrunlayacakken Bizimkinin duş aldığını gördüm. Şimdi şimdi böyle arkadaşlar arkadaşlar bir işim çıkmıştı da onu yaptım. Olsun olsun. Şimdi şimdi bak böyle uçuyorum. Neden yapamıyorum bunu? Bak şimdi. Buradan şimdi bir atlarım komşuya. Babam da. <laughs> O ses babamdan geliyor bu arada arkadaşlar, bunu bilin. Bunu ne yapacağım? Şimdi. Allah! Bal. Üç kişilik oynadığında bana ne olur speedrunlama abi dersiniz. Ha? Bım bım. Tövbe. Bir, ta bir eskiden ah abi ben buradan uçarım. Komşum gördün mü beni? Görmemiş. O zaman ben şöyle uçayım. Komşum. İnşallah ben buna hala inanamıyorum. Beni gördü sen de Allah. Gel gel gel. Ska. Ska. Hoppala. Aç. <sighs> Yüre- Yüreğimin de oğlum. Şimdi burada speedrunlayayım. Şimdi burada speedrunlamayacağım. Atla oğlum. Bekle. Yere. Bölüm. Tamam. Uğraşmama gerek yok. Oğlum. Ah, rahatladınız değil mi? Böyle çıt yaptım. Ah oğlum. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Yeter lan yeter. Yeter. Bir Allah'ın seviyorsa lütfen kapıyı aç.
Tövbe estağfurullah. İşim, işim tövbe estağfurullah. Bir şey diyeceğim ama şimdi. İşim çıktı. Nasıl değil? Abi buraya adam kaçak kat yapmış. Ben de bir gün Minecraft'ta ama gördün ki yani benim ne değişti ha, gördün. Fake attım. Oy fake attım valla. Ben şu levyeyi ben bu levyeyi alıp da kaçacağım. Daha bok kaçarım ben. Ha, yakaladım, nereye işte? Bu ne? Oğlum bu ne? Hiçbir şey. Komşum. Nasılsın? Burnun kapıya kısıl. Komşum. Komşum nasılsın? Burnun. Allahu Ekber. Komşum nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. <laughs> Allahu Ekber geliyor. Geliyor. Ben buradan nasıl? Buradan nasıl uçtum? Adam ama harbi kaçak kat yapmış. Bu ne oğlum? Ben burada gizem... Ben buradaki gizemleri nasıl çözeyim? Şuradan kaç. Hemen kaç. Kaç. Oğlum kaçsana. Bak buradan düşersem ölürüm. Allah. Ha gel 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 yakala gel. Uy. Ya seninle seni çekemem ki ben komşu. Neyse tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar. Eser kalın. Hoşça kalın.